Dayı, dayı, dayıdır öldürecek. Orayı yakalayamadım vallahi. <laughs>
Ben kaçıyor.
Kerim abla selam gibi bir şey oldu.
Günaydın arkadaşlar. Yorulmuşum.
Şarjı mı bitti acaba ya? Şarjı bitti o zaman.
Geçen de böyle olmuştu ya.
Yani şarjı bitmiş biraz bunun. Bakalım nasıl? Hadi geç.
Şimdi bunu bir de reels olarak çekelim.
Çok iyi. Yavrular aç. Şşş. Dur. Dur.
Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Daha doğrusu ya aman. Soğan kavurduk falan diye söylesem mi?
Söyle. Kahvaltıya ne yapacaksın?
Mesela bir hafta boyunca poşetler taşımama yardım etti. Aşağıdan da. Kapat, tavukları ısıtmadık. Kapat. Kapat, kapat, kapat.
Tamam.
Bir şey değil mi? Buranın ışığı daha iyi. Şey yapalım mı? Şu öndeki e, slayta koymak için bir taneyi böyle nasıl yiyorduk falan diye komik olur.
Olur mu? Komik olur diyorsan koyalım.
Olur. Dur şöyle şeyini de çırp da dökülmesin.
Sümeyra bir durdurayım. Şunları şöyle yakından çekeyim. Değil mi?
Hı hı. Tattıktan sonra söyleyeceğim inşallah size de. Tamam. Dönme bir dakika aşkım. Ne, nasıl çekmiş ona bir bakayım.
Aşkım.
Videomuzu beğenmeyi.
Şimdi bu şeyi de söyleyelim Sümeyra.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya şey söylemedik ya, şu hani siz karar verin diyelim. Yorumlarda bekliyoruz diye. Şu iyi herhalde.
Arkadaşlar
Dur. Dur bekleyin, ben de geleyim, ben de geleyim. Hadi bir iki üç deyince merhaba şey.
video
Dur.
Dur bir dakika.
çekiyoruz.
İlk önce hadi bir iki üç.
bir iki üç deyince herkese merhaba diyeceğiz.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba bugün arkadaşlar.
Dur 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 dur. Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anneme
Durun bir dakika, bir durun.
Herkese merhaba diyeceğiz, tamam mı?
Hadi bir iki üç.
Bir.
Bir, iki, üç.
Herkese
Herkese
Herkese merhaba.
merhaba.
merhaba arkadaşlar.
Olmadı. Bak beraber. bir iki üç.
Bir, iki, üç.
Herkese merhaba
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
O zaman
Bir.
Kalk.
oturalım.
Gel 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 gel.
Baba.
Kalk kalk. Daha herkese merhaba bir daha diyeceğiz.
Kalk hadi. Hadi.
Kalk.
Hadi.
Niye ya? Ben demiştim.
Tamam, bu son.
Bu son.
Hayır demeyelim sonra.
Bir. Ketçap.
Ketçap boş ki.
Hayır bir dur. Şöyle miydi Sümeyra?
Evet.
<laughs> Bizim tavamız pek uygun değil ama.
Oo evet. Uygun aslında, uygun. Sapı uzun, evet.
Öyle mi?
Yapıyorsun ha. Oluyor.
Allah!
Hayır, öne doğru git.
<laughs>
Birden kaldır çek. Ortalığa soğanı saçma da. Eyvah. Neyse şey o yapmayalım çok.
Ufak bir kaza oldu.
<laughs> Çok şey yapmayalım, yeterli. <laughs>
Çok mu yukarıda Sümeyra? Değil mi? İndir direkt. İndir istiyorsan. Hı. Gel.
Biraz sen de gel.
Arkadaşlar.
Dur biraz gel şöyle. Hah.
Dur o zaman şöyle çek.
Elimi almasan da olur. Ama biraz yakın olması gerekmiyor mu şu şeylerini alman için?
Bence şöyle yapayım. Dök sen.
Çikolata sos, çikolata sos.
Evet, üzerine de çikolata döktük.
Kumbara sonra çıkartayım mı?
Olur. Biraz şöyle bak, şöyle yanaşınca daha iyi oldu benim ışığım. Niye bu kadar görünüyor?
Yani şey mi? Kumbara burada mı dursun?
Yerde dursun, yerden al bence. Bugünkü videomuzun konusu ne diyeyim?
Zaten kumbara falan yazacağız ya şeye. Yazmayacak mıyız? Girişe.
Tamam hadi.
Şöyle dursun mu? Şöyle dursun.